Selamlar, saygılar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Roskilde Karlsruhe maçındayız arkadaşlar. Bu maçta e, iki buçuk gol üstü beklentim var. İlk yarı bir sıfır bitti. Maç boyu iki bir bir beklentim var arkadaşlar açıkçası. E, grup olarak burada deplasmanın bir golünü aldık ve bir buçuktan alınabilir. Tabii ki şu an erken. Ama maç boyu iki buçuk gol üstü arkadaşlar. Toplamda üç gol. Burada deplasmanın en az bir golü var. Yani çeviri gözüküyor. Ee, neden derseniz şimdi ilk yarı e, bir sıfır bitti. Ve M B S'si yirmi sekiz arkadaşlar. Genelde bu yirmi sekizlerde toplamda iki gol atılıyor. Yani iki gol oluyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Güzel bir karşılaşma oluyor. Bakın burası çok farklı. Burası e, iki iki olmuş. Burada tabii ki bir gol daha gözüküyor ama yani düşük oran Mevla. Şu an beş goller var. Ama bu Karlsruhe maçı toplamda üç gollük bir maç arkadaşlar. Şu şekilde bir buçuk gol üstü açık değil bakın. iki buçuk gol üstü evin kapalı. Deplasmanın bir buçuk gol üstü kapalı arkadaşlar. Yani e, altı kapalı arkadaşlar. iki gol de atıp da çevirebilir. Herhangi şeyi yok arkadaşlar. Burada tabii ki sekiz on iki oranı var. Ee, ama çevirisi çok zor gibi gözüküyor. Roskilde burada iyi oyun sergiliyor. Ama çeviri olabilir arkadaşlar. Burada ama deplasmanın bir golü bana göre e, var arkadaşlar. Maç boyu sıfır bitme ihtimali de yüksek gibi gözüken bir maç. Şimdi burada bir kaydını alalım arkadaşlar. Sizler de hem de takip etmek amaçlı hem de görelim. Evet arkadaşlar. Buranın bir buçuğunu, yani buranın aslında toplamda iki buçuğunu aldık grup olarak. Ve buranın iki buçuğunu aldık toplamda grup olarak. Ve short'ta da paylaştım Rangers Celtic maçın ilk yarı bir buçuk gol üstü. Bakın toplam şu an iki sıfır tertemiz geldi. Buranın golünü alacaktık. Alamadık. Gol oldu. Ya harika maçlar var gerçekten. Yakalamak mümkün değil. Bugün para da atıyoruz açıkçası. Efsane arkadaşlar. Zaten grupta kimse kalmadı. Son bir kişi var arkadaşlar. Onun haricinde artık grubu şey yap kapatacağım. Belki e, ücretsiz bir Telegram grubu kurarız arkadaşlar. Güzel olur. Oradan da sizlere ufak tefek hafta sonları yardımcı olmaya çalışırım. Güzel olur yani. Sizler açısından da sizler de istiyorsunuz zaten. Bu yönde bir şey var arkadaşlar. Ee, arz var. Onun için bunu yapacağız. Bakın yirmi sekiz yirmi dokuz bak. Bakın yirmi sekiz de bir anda yirmi dokuz otuz. E, otuz oldu, tekrardan yirmi dokuza düşürdü arkadaşlar. Öyle bir oynuyorlar ki yani iki golün şeyi e, burada saklı değerli dostlar. Tertemiz gelecek bu iki gol.
Evet, bakın iki nokta on ikilik bir güzel bir kombin aldık. E, Let's bir buçuk yaptıklarımız yani iki nokta on iki bu geldi arkadaşlar. E, toplamda zaten bir doksan yedilik ilk yarı bir buçuk gol üstü, iki nokta otuz beşlik bugünün yine yaptığımız arkadaşlar bir buçuk ve bir buçukluk toplam. bir buçuk gol üstü e, taktiğinde bir ara göstermiştim zaten. Onları takip ederseniz M B S olaylı çok güzel temiz paralar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Onu tekrardan çekeriz. Anlat, anlatmak amaçlı. Yine de bir yardımcı oluruz arkadaşlar. Bakın hep ayarlı bakın. Bura kapanıyor, bura kapanıyor, bura kapanıyor. Ayarlı arkadaşlar. Şimdi burayla buranın şeylerini aynı yaptılar. Öyle ayarlıyorlar ki arkadaşlar. Gerçekten hepsinde ayar var. Burada toplamda iki gol oldu. Mahalle Bari, Spal. Evet, bir bekleyelim arkadaşlar. Şu an ee, normal bir şekilde seyirde gidiyor. Oynayan burada deplasman tabii ki. Ama yine gol atacak e, ekibi Holstein olarak gösteriyor bize arayüz. Ama şu an e, maç genellikle durma şeyinde soğutuyor yani ev sahibi. Çok gol var arkadaşlar. Deplasmanın tabii ki deplasman daha doğrusu yapıyor, buna ortak oluyor. Bakın on foul yapmış. on serbest vuruş. Ama bana göre bu maç üst arkadaşlar. Eee oran analizine baktığımda, yani analiz yaptığımda açılan oranlar arkadaşlar iki bir ve üst son bir e, iki karşılaşmalarında üç şeklinde bitmiş. Biri sekiz, biri dokuzuncu sırada arkadaşlar. Yani analizlerimiz çok ince, gayet güzel. Bakın son maç mesela dört bir Holstein kazanmış arkadaşlar. Burada Castro Holstein evinde almış. Holstein Castro almış.
Dakika on sekizde altmış. on sekizde atılmış maç o şekilde bitirilmiş arkadaşlar. Dukla Prag. Vasas. Bu da beşte bulmuş golü. Evet, Vasas'ta da gol oldu. Bakalım bura hala bekleniyor arkadaşlar. Burada dediğim üzere e, toplamda yani bir buçuk rolün için değerlendirilir ama oran tabii düşük. E, riske girip bu değerlendirilir. iki bir sistem var yani ev sahibinin iki bir ayarı şu an e, alır gözüküyor. Yani burada e, tekrar şu an e, ev sahibi atacaktır. Sonra deplasman arkadaşlar. Bakalım. Şu an gözüken Hoskil'in atar arkadaşlar. Hoskil atacak. M B S hala yani iki golün şey görüyor. Normalde bu M B S arkadaşlar. Bu yirmi dört M B S'yi dakika seksen, e, seksen beşte görürsünüz. seksen civarı, seksen ikide falan. Onun için bu M B S şu an burada yani bir gol tek teke düşürdüler şu an. Yani tek bir buçuk gol üstü olacak ve bitirecekler maçı. Ama bana göre iki gol daha var arkadaşlar. üç gol toplamda. Bana göre üç gol var. Kim ne derse desin. Bakın buranın da bir buçuğu. Yani şöyle aslında yani nesnemizin oranları gerçekten hiç yok. Bak yani şu orana ne basacaksın? Bir dakika. Şunu çıkartalım. Ha, bir otuz üç ne basacaksın arkadaşlar ya? Ne basacaksın? Gerçekten nesne yani çıldırmış ya. beş bin basa adamın kasası beş bin. beş bin için bu maça değer mi? Bir tanesi gol olmasa ne olacak? bin altı yüz lira para alacak. Ya tabii ki bana göre şu an e, iki maçta da yüzde yüz, yüzde seksen beş, yüzde doksan, bak yüzde yüz demiyorum, yüzde seksen beş, yüzde doksan. Bu iki maçta da birer gol var arkadaşlar. Yani bu para tabii ki gelir. Ama başka bir e, insan olsa biz gibi basamaz. Yani bir buçuk gol üstü parası varsa beş bin kasayı e, kasa çoğaltmak için, ama bunu yurt dışından oynasam mesela buranın oranı bir otuz arkadaşlar. Bir dakika. bir otuz desek buranın oranı da arkadaşlar bir kırk desek yaklaşık e, bir yetmiş oran yapıyor. Bakın bir otuz nerede? bir yetmiş nerede? bir yetmiş.
Yani dönüyor işte arkadaşlar. Bakın şu an seyir ee, oynayan deplasman arkadaşlar. Görüyorsunuz ki şu an olay şu an olay deplasmana döndü. Burada Karlsruhe golü bulacak. Bana göre. Evet, bekleyelim. Dediğim üzere arkadaşlar yani bir buçuk bir buçuk rolling için değerli bence. Şunu da bir alalım, hatta orada takip edelim. Daha iyi olur. Görmez açısından yani bir buçuk bir buçuk toplamda aslında iki tane rolling için güzel bir karşılaşma. Yani bana göre bu maçta bir buçuk gol üstü. Burada Bielefeld bir gol daha bekleniyor Bielefield'dan. Burada da Karlsruhe'den arkadaşlar. Yani buranın varı. Evet arkadaşlar, Hoskill demiştik. Görüyorsunuz ki iki bir sistem var arkadaşlar. iki birlik tertemiz bir sistem var. Bakın. Burayı görüyorsunuz arkadaşlar. Nesine yani şey yapmadı. Biz yine alalım. Yani tertemiz arkadaşlar. Ee, bu gelecek arkadaşlar. Rahat bir şekilde bakın bir buçuk bir buçuk rollingçiler için tertemiz bir şekilde gelecek. E, toplam iki buçuk gol üstü söylemiştim. bir nokta yetmiş bir. iki golün anahtarı. Bunu kaydet tabii ki e, olursa şey olacak. E, görüyorsunuz ki deplasman gösteriler. Sıradaki olanı tekrar söyledim. Ev sahibi. Burada Hoskill atacak. Yani iki birlik bir sistem var. Şu an ee, çevirmesi çok ince şey. Burada atacak ev sahibi. Dedim Hoskill'de arkadaşlar. Görüyorsunuz ki e, değerli dostlar. Bakın burada atacak ev sahibi. Burada şu dakika aralıkta oynayan deplasman da arkadaşlar ev sahibi golü buldu bir atakta. Her zaman çekim yaparlar arkadaşlar. Bu şekilde tertemiz şekilde geldi. Ee, bir buçuk gol üstü arkadaşlar. Şimdi bir gol daha var dediğim üzere iki buçuk gol üstü, toplamda üç gol arkadaşlar. Bu maç üç gol izleyeceğimiz bir karşılaşma. İlk yarı bir sıfır, maç boyu üç gol arkadaşlar. Şimdi sıra deplasmandadır diye düşünüyorum. Yani burada deplasman bir gol bulması gerekiyor açıkçası. Ee, onu söyleyeyim. Bakalım üç sıfır da bitebilir. Bura e, hala bakın aynı M B S şu an yirmi kaçtı? yirmi dörtte arkadaşlar. Aynı M B S duruyor, görüyorsunuz. Şu an seksenlere kadar o M B S gelecek bir golde, yani o dakika aralıkta göreceğiz onu.
Burada bence bir üç sıfırlık bir sistem var. Yani burada Karlsruhe gol bulamayacak büyük ihtimal. Arayüz şu an onu söylüyor arkadaşlar. Ee, ev ev burada üçüncü golü bulabilir. Handikap yapabilir arkadaşlar. iki yetmiş sekiz, iki doksan dokuz. Normalde ben maçın geri kalanı bence deplasman yapacak diye düşünüyorum. Handikap sıfır arkadaşlar. Yani burada bir farkla tekle iki bir, yani iki birlik skorla bitecektir diye düşünüyorum. Değerli dostlar, bu şekilde düşüncem bu şekilde arkadaşlar. Evet. Düşüncem bu şekilde arkadaşlar. Burada da dediğim üzere bir tek daha var. Bu da gelecektir. Deplasmandan bir fiyat ikiyi bulacaktır arkadaşlar. Dakika aralıklarıyla aynı arkadaşlar. Yani bir e, aralarında bir dakika var. Görüyorsunuz ki maç Karlsruhe yetmiş üç. Hoskil Karlsruhe maçında da yetmiş iki arkadaşlar. E, bir fiyatı maçı arkadaşlar görüyorsunuz. Yani tertemiz burası bir buçuk gol üstü gelecektir. Hatta gruba da verelim burayı. Yani burası zaten şu an grupta bir buçuk gol üstümüz geldi. Bu kadar basit arkadaşlar. Sıralı sistem var dedik. Görüyorsunuz ki Karlsruhe'miz de attı. Şükür iki bir sistem tertemiz bakın. Bunun güzelliğine bakın yani Karlsruhe yazıyor. Yani ne dediysek o değerli dostlarım, canlarım. Görüyorsunuz ki bakın bir nokta yetmiş bir iki buçuk gol üstü. Bura bir buçuk. Bu şekilde tertemiz şekilde geldi arkadaşlar. iki birlik sistem. Karlsruhe'de de bir buçuk gol üstü şeklinde bitecek. Tertemiz bonumuz gelecek arkadaşlar. Ee, tertemiz geldi arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüzde iki buçuk gol üstü yapıştırabilirsiniz değerli dostlar. Bugün de güzellikleri kazandık. Ee, bu şekilde M B S'yi gördüğünüzde değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Bakın hala yirmi yirmi beş M B S aralıkları seyrediyor. Değerli dostlar değerlendirebilirsiniz. Herkese bol şanslar, bol kazançlar. Şurada da bir bonumuz gelirse burası da gelecektir arkadaşlar. Herkese bol şanslar, bol kazançlar değerli dostlar.